Her şey köylülerin verdiği takaslardan her şey ee, O P çıkıyor. Yani mesela siz ona zümrüt veriyorsunuz. O size ne veriyor biliyor musunuz? Belki de bir elmas zırh veriyor. Şimdi, şimdi köyü arayalım. Ee, arkadaşlar şu şeyi değiştiremedim. Neyse şurada bir yerde olması lazım köyün. Gidiyoruz. Neyse köye varınca buluşalım. Evet. Arkadaşlar dedikten iki saniye sonra köyü gördüm. Arkadaşlar suya dokunuyorum. Bana şey gösteriyor ya. Neyse. Ah hayır. Güzelim. Tamam. Şuraya koşarak gidelim arkadaşlar. Şimdi bir tane köylü bulmamız lazım. Koş koş koş. Şuraya bir tane köylü bulduğumdan zengin olacağız. Hiç test etmedim. Çok güzel. Ah, bir tane köylü mesela bakalım. Ne veriyorlar mesela, bir örnek bulalım. Gel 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 arkadaşım. Gel arkadaşım, senden bir tane O P zırh istiyorum. Gel takas yapalım. Evet. Oo, oo, altın elma zırh. Arkadaşlar görüyorsunuz. Neyse durun. Benim kimi... Neyse abi. Senin evinde var mı bir şey? Çekil abi. Abi çekil abi. Sana vurursam zaten golem şurada beni öldürür. Aha, golemi öldürmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle kıralım. İnşallah golem bunu kırınca bir şey yapmıyordur. Lan golem nerede? Neyse arkadaşlar golem kaçmış, bizden korkmuş. Ha hayt. Arkadaşlar golemi öldürmem lazım çünkü yani yanlışlıkla vurabilirim. Ya arkadaşlar goleme ne gerek var ya. Neyse şöyle yapalım arkadaşlar. Böyle oyunu böyle böyle oyunu bitirmeye çalışacağız. Video biraz uzun olacak. Burada hiçbir şey yok. Ha golem orada. Ha evet. Şimdi golem senin sonun olacak. Orada durduğuna bakma sen öyle kendin. Neyse. Şöyle yapalım. Şunu da yapalım. Şimdi çok az kaldı ölmesine. Evet, kılıç yok, balta yapalım. Şimdi nerede? İşte burada. Şimdi üç blok yeterli mi bilmiyorum. Harbiden ya yetmezse durun bakalım deneyelim. Ya yetiyormuş, tamam. Vurabiliyor muyuz buradan? E gel biraz Allah aşkına gel, buraya doğru gel. Düşersek var ya biteriz. Gitme. Ya arkadaşlar kaçtı bizden. Döveceğim seni.
Arkadaşlar şu an şey olsaydı. Tamam, çok güzel. Hop. Hop. Abicim yapma, çekil. Aha. Şimdi ölebilirsin. Akş ölüyor, ölüyor. Canımı değilsin. Aha, öl. Lan Akş hemen kırıldı bu da. Akş elimizle vuruyoruz ya. Bu ölmez şimdi iki saat arkadaşlar. Ölsene kardeşim. Ya gitme oraya ya. Gel buraya. Kardeşim gelir misin? Ya. Arkadaşlar ölmüyor bu. Ya arkadaşım sen çekilir misin? Peki. Bunu yapmak zorundayım. Şimdi. Ee, altıma şunu koyalım. Tamam. Çıktık. Ya düşmek çok tehlikeli. Vur. Öleceksin. Arkadaşım hiç zorlama kendini. Öleceksin. Gel buraya. Ya bak arkadaşlar ya. Öf, döveceğim seni. Ya arkadaşlar yine kaçtı. Senden korkan senin gibi olsun lan. Öl lan. Ama saldırmıyor. Hayır bakma buraya. Özür dilerim abi. Özür dilerim abi. Arkadaşlar ölürsek çok kötü olur. Golem bana niye vurmuyor bu arada arkadaşlar? Golemin bana vurması lazım. Daha eğlenceli olur öyle. Tamam. Arkadaşlar yine yırttık. Madem sen bana vurmuyorsun ben de seni öldüreceğim lan. Hayır abi git. Öl abi. Öl. Lan ölsene artık. Oh be. Artık golem bize zarar veremez. Çok güzel. Şimdi köydeki güzel yerler. Aha buldum. Hayır kardeşim çekil sen. Şimdi arkadaşlar çok güzel eşyalar alacağız. Buradaki yer sayesinde. Ya arkadaşlar bir tane bile zümrüt yok. <clears throat> Arkadaşlar o zaman hazırlıklı gelecektik. Arkadaşlar bunu yapmadım sayın. Evet arkadaşlar kesinlikle hiçbir şey olmadı. Lan. <clears throat> Evet arkadaşlar kesinlikle hiçbir şey olmadı. Gel abi. Gel gel gel. Takas yapalım seninle abi. Uf. Gel. Oh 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 oh. Hmm, altına ihtiyacım yok maalesef. Arkadaşlar zengin olduk. Arkadaşlar şimdi çok güzel eşyalarımız olacak. Nether'a gitmemiz lazım. Obsidyen lazım arkadaşlar. Bunlar işimizi görür zaten.
Neyse şimdi crafting table'ımıza gidiyoruz. Durun size de takas yapayım. Gelin. Durun abi, durun abi. Arkadaşlar bu mod sayesinde böyle yapabiliyoruz. Tamam. Altın elma alacağız sonra. Oo. Arkadaşlar çok güzel. Bir de bundan istiyorum. Bir de bundan istiyorum. Bir de bundan istiyorum. Çok güzel. Elma. <gasps> Zümrütlerimiz bitti. Ne yapacağız? Arkadaşlar çok kötü oldu bu. Bir tane kaldı. Arkadaşlar zümrütlerimizi sömürdüler. Zümrüt yalvarmamız lazım. Arkadaşlar oyunda adamın üstüne iki kez tıklayınca böyle şöyle, şöyle adamın yanına zıplayınca bize altmış dört tane elmas veriyor. Bakın şimdi. Dur. Dur arkadaşım. Bir şurada yapalım bari. Bakın şimdi. Hop. Hop. Oh oldu. Arkadaşlar oldu. Şimdi. Kesinlikle kurgu değil. Neyse. Evet, Samancı'nın herhalde bize bir şey vereceğini sanmıyorum da. Senin elinde ne var öyle? Elytra mı? Alalım. Çok güzel. Artık arkadaşlar Elytra'mız var. Ben uçuyorum, bay bay. Nasıl uçuyoruz? Ka- havadan mı uçacağız? Uçabiliyor muyuz yani buradan? Oo, artık uçabiliyoruz. Ah, uçuyorum. Oo, uçuyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Neyse. Buna gerek yok şimdi. Altın elmalardan falan yiyelim. Oh. Canımız elli oldu arkadaşlar. Şimdi buradan kendimize zırh yapmamız lazım. Her şeyimiz var ama zırhımız falan yok. Filan var, tahtayla ihtiyacımız var. Of. Elmasımız var ama fakiriz ya. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar bize sadece birazcık lazım bu odunlardan. Akşamleyin de yatarız. Tamam, akşam yavaş yavaş oluyor. Şuradaki eve girip uyuyoruz. Hiç sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini evet sopa yapacağız. Şimdi e, buradan bir tane balta, bir tane kazma, bir tane kılıç, bir tane kürek yapalım. Şimdi de uyuyalım arkadaşlar. Evet, uyuyabiliriz artık. Arkadaşlar sabah olmuş. Şimdi kapıyı açacağız. Tamam. Arkadaşlar artık her şeyimiz var. Şu minnak çocuk da burada kalmış. Neyse.
Şimdi başkalarını şey yapacağız. Of, seni altın elmayla besliyorum, al. Doydun mu? Al sen de besleyeyim. Üzerine çıktım. Oh, artık benim şeyim bu. Hizmetçim. Neyse arkadaşlar. Köylü aramaya devam edelim. Köylü yok arkadaşlar ortalıkta. Heh. Gel abicim. İnşallah güzel şeylerim vardır. Ya bu ne be abi? Bu ne abi Allah aşkına? İşte arkadaşlar hiç güzel adamları bulamıyoruz. Bu köyden çıkmam lazım. Neyse. Başka köy bulamayız. Şuradaki adamın yanına gittik. Dur. Evet, bu adam aynı adam. Ne işe yaradığını bilmediğim için seninle takas yapmayacağım. Abicim altın elmam bende var. Senden yapmıştım. Arkadaşlar herhalde böyle branşı yüksek olan adamlar daha güzel oluyor. Minnak çocuk senden yapabiliyor muyuz takas? Oh, o zaman bekle. Sana bir şey vereceğim. Ben çikolata vereceğim. Tamam mı?
Tamam abi, ver çabuk.
Tamam, veriyorum. <laughs> Lan.
Bekle abi, geliyorum.
Lan gitme gitme dur.
Abi çikolatamı ver, çikolatamı ver. Dur abi dur.
Nasıl sen dur oğlum. Ne yapıyorsun? Dur. Nereye gidiyorsun? Elimde altın elma var, sana bundan verebilirim. Al. Sana bundan vereceğim. Lan dursana oğlum. Nereye gidiyorsun?
Dur abi dur dur.
Oğlum bak dur, sana bundan vereceğim. Al. Aman. Sen istedin.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne ne var?
Öl lan.
Abi kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Ölecek.
Abi ben çikolatamı ver, çikolatamı.
İstiyor musun?
Evet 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 istiyorum.
O zaman ne yapacağım biliyor musun? Al.
Hay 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 abi kaç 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 kaç.
Öleceksin. Hadi bay bay. Şimdiden çocuğu öldürdük ya. Haydi. Bütün herkes evlerine toplansın diye bundan çalacağım. Sonra herkesin e, herkes takas yapacağım hadi. Evlerinize gidin bakayım. Her eve artık girebilirim. Tamam, şimdi girelim bu eve. Tıkladık. Ya hiç kimse yok arkadaşlar. Bazı evlere girmiyorlar değil misiniz? İşte bu ev bile değil. Düzgün bir yer. Aha gel. Gel abi. Gel abi. Ben sana takas yapacağım. Bak elimde ne var. He işte öyle durursun. Yine mi sen? Bak vallahi sen elimde kalacaksın. Hatta öldüreceğim seni lan. Git. Bak sırf şey diye öldürmüyorum. İyi bir sürü şeyim var diye öldürmüyorum. Yoksa ölmüştün. Tamam abi tamam. Ah. Oh, obsidiyeni bulduk. Tamam çok güzel. Obsidiyeni bulduğumuza göre arkadaşlar çakmağa ihtiyacımız var. Evet. Şöyle Nether'a gitmemiz lazım. Ama bize biraz daha obsidyen lazım. Üç taneyle yapılıyor muydu ya? Bize bir tane blok lazım. Koy.
Bunu da koy. Şimdi bunu kır. Hayır, yanlış yaptık. Arkadaşlar yanlış yaptık. Hayır. Neyse. Zaten artık ne yapalım? Al şunu. Gel sen iyi, iyi birisine benziyorsun. Sen yine mi sen ya? Bir git ya. Öf. Arkadaşlar düzgün köylüler bulamıyoruz. Oh, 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 bana bundan ver. Al eğer. Al bana bundan ver, tamam. Gel bakalım atım neredesin? Atım nerede? Sen misin adam? Sen miydin? Hiç benzemiyorsun da. Evet sen misin? Oğlum al bak seni beslerim. Al besledim seni. Al. Tamam mı? Oğlum bak beni delirtme, seni döverim ha. Oğlum bak seni altın elmayla besliyorum. Beni şey yap yani, anlıyor musun? Ya bak kardeşim. Çıkacağım şimdi. Biraz daha mı istiyorsun? Al. Biraz daha vereyim. Al al al. Hadi artık. Kardeşim bak döveceğim seni. Benim bütün elma, altın elmalarımı sen sömürdün. Bundan da sana idam. Öf ya. İşte benim bütün altın elmalarımı sömürdü ya. Neyse. En azından eğerimiz vardı. Ama onun için at lazım. Neyse durun. Durun bakalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bu video biraz uzun sürecek. Şu arkadaşlar ya. Bir sürü elmasım var ama hiçbir işe yaramıyor. Bu köylülerin de hiçbir şey O P falan değil arkadaşlar. Aha gel bakalım canım. Takas. Bak seni ikide bir görüp duruyorum, yeter artık öl ya. <laughs> İşte bunların hepsi aynı ya. Siz artık durmayın bu köyde, tamam mı? Bakın siz al, alın size bundan vereyim. İstiyor musunuz? Alın. Bundan alın ya siz. Hiçbir şey de yapamıyorsunuz zaten. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane şey öğrendim. Sır öğrendim. Şimdi benim kulağıma söylediler. Obsidyen bulmak için arkadaşlar yerin on, on yirmi beş tane şey kazıyormuşuz. Biz kazalım bari. Şöyle. Şöyle yerin tam tamına yirmi altında arkadaşlar e, obsidyen dolu sandık varmış. Bakalım deneyelim şimdi. on iki galiba bura. Neyse kazıyım. Saçma sapan şeyler gelmiş ya. Neyse şöyle kazalım. on üç on dört galiba burada. Evet. Evet burada işte. Evet bulduk. Sen de burada dur. Belki lazım olur. bir, iki, üç. Ay ne alaka ya? Nasıl oldu? Neyse.
Oo, nasıl kazıyor görüyor musunuz? Neyse, umurumda bile değil nasıl kazdığı. Ama galiba burada biraz daha durursak zombiler yem olacağız. Onu biliyorum. Adı olmayacağız. Neyse şuraya hemen yapalım. Ama arkadaşlar full set olmamız lazım. üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar buraya da bir, iki, iki, üç, dört, bir, iki, tamam. Hobaley. Hobaley. Ha, gidiyoruz. Oh, arkadaşlar gelmişiz buraya. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan şuraya hoppa. Arkadaşlar ne oluyor? Hayır. Oh. Arkadaşlar öldürmemiz lazım. Arkadaşlar biz çok zengin olduğumuz için üç kez zıplayınca ölüyormuş. bir, iki. Oh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öldü. Buradan biz de yaratıcı moda geçtik. Parçalara ayrılıyor. Evet. Artık gidebiliriz. Arkadaşlar video bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.